İyi günler hocalarım. Bugünkü seminerimizde canlı ders kayıtlarının oluşturulması ve daha sonra bunların da OneDrive üzerinden paylaşılması ile ilgili kısa bir bilgilendirmemiz olacak. Bu kapsamda öncelikle öğrencilerimizin canlı derslerimize bağlanması için Teams üzerinden link oluşturulması gerekiyor ve daha sonra da bunların bilgisayarımıza indirildikten sonra OneDrive üzerinde paylaşılması gerekmekte. Bunun için yapmamız gerekenleri kısaca özetlemek istiyorum. Öncelikle hemen ekran paylaşımı yapacağım şimdi. Vermiş olduğumuz derse geçiş yaptıktan sonra dersimiz bu şekilde görüntülenecek. Sol tarafta ve ortada haftalık olarak derslerimiz bulunmakta. Eğer biz bunları istersek yeni haftalarda ekleyebiliriz. Bunun için hemen Türkçe arayüze geçtikten sonra düzenlemeyi aç deyip altına yeni haftaları ekleyebilirim. Konu ekle diyerek. Örnek olarak 14 haftalık ders içeriğim var. Ben bunun 16 hafta olmasını istiyorsam konu ekle dedikten sonra 2 haftada eklemek istiyorum. Konu ekle dediğimde 16 hafta oldu. Öğrencilerimizle canlı derslerimizi yapacağımız Teams bağlantısının eklenmesi için ise yapmamız gereken işlemleri şu şekilde özetleyebiliriz. Öncelikle eğer her hafta aynı toplantı linkini kullanmak istiyorsam bunun için düzenle dedikten sonra bölümü düzenle diyorum. Duyurular kısmında bulunan bölümü düzenle dedikten sonra burada yer alan Teams ikonuna tıklayarak toplantı linkimi ekleyebilirim. Teams ikonuna tıkladıktan sonra oturum açma dedikten sonra Open in New Window seçeneğini işaretliyorum. Daha sonra toplantı bağlantısı oluştur linkine tıklıyorum. Buraya yapacağımız dersimizin ismini ya da eğer her hafta link oluşturacaksak bununla ilgili konu ismini paylaşabilirim.
Bunları ders yapacağımız gün ve saate göre düzenleyebiliriz. Oluştur dedikten sonra linkim oluşturuldu. Add link diyerek bunları OTUZEM'e ekleyebiliyorum. Eğer isterseniz bununla ilgili küçük bir açıklamada üstüne yazmanız yararlı olabilir. Daha sonra değişiklikleri kaydet diyerek toplantı linkimi oluşturmuş oldum. Bundan sonra tüm öğrencilerimiz bu linke tıklayarak sizin dersinize bağlanabilirler. Buraya tıkladığımda karşıma bu şekilde gördüğünüz gibi Teams arayüzü gelecek. Buradan tümü altında bulunan kaydet ve döküm oluştur ikonuna tıkladığımda kayıt işlemi başlayacak ve bunlar Teams'teki hesabım üzerinde kayıtlı olarak saklanmaya başlanacaktır. Bundan sonrası ise şu şekilde gösterebilirim. Evet. Evet, burada daha önce yapmış olduğum kayıtlar görüntülenmekte. Ben istersem bu bağlantıyı alıp öğrencilerimle paylaşabilirim ya da üzerine tıkladığımda bağlantım Stream üzerinde görüntülenmeye başlanacak. Ben istersem bunu indirebilirim. Stream üzerinde bulunan bağlantımı indirebilirim. İndir dedikten sonra ilgili dosya bilgisayarıma indiriliyor. Peki bunu OneDrive üzerinde nasıl paylaşmam gerekiyor? Bunun için ise yapmam gereken şu şekilde. Bakın bu indiği yer indirilenler klasörüne indi.
Evet, şöyle göstereyim. Evet. Transkript dosyamı indirdim. Eğer indirmek istiyorsanız ya da videonuzu da indirmek istiyorsanız da indir dediğimde, evet, şu anda video dosyam da indiriliyor. Evet, şu anda video dosyam indirildi. Ben bunu paylaşmak için e-posta hesabımdan şurada uygulama başlatıcı kısmından ya da burada OneDrive iş uygulamasına gidin ikonuna tıklayarak OneDrive üzerinde bulunan klasörlerimi ve dosyalarımı görüntüleyebiliyorum. Organize olması açısından ya da karışık olmaması açısından şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya yeni bir klasör açtıktan sonra örnek olarak bizimki OTUZEM eğitim ismini veriyorum. Oluştur dedim. Evet. OTUZEM eğitimin ismini vermiş olduğum klasörümü oluşturdum. Daha sonra karşıya yükle diyerek dosyalardan, indirilenlerden, evet, bu dosyamı seçtim ve şu anda dosyam yükleniliyor. Evet, şu anda görebiliyoruz. Bir öğe karşıya yükleniyor. Bir öğe karşıya yükleniyor. Şu anda yükleme işlemi devam ediyor. Evet, şu anda yükleme işlemi tamamlandı. Bunu ben aynı zamanda stream üzerinden de izleyebilirim. Açtıktan sonra siz eğer bu dosyayı isterseniz farklı bir platformda paylaşabilirsiniz ya da evet, şu anda dosyam açıldı. Bu dosyamın linkini öğrencilerimle paylaşabilirim. Ya da bağlantı kopyala diyerek bağlantıyı kopyaladıktan sonra bana ait olan dersimde bu linkimi ilgili konuda düzenleyebilirim. Yani buraya ekleyebilirim. Hemen şuraya canlı ders linkimi ekledim. Değişiklikleri kaydet dediğimde Artık öğrencilerin buraya tıkladıklarında ilgili ders kaydına ulaşabileceklerdir. Herhangi bir sorunuz olursa yanıtlamaya Uzaktan Eğitim Merkezi olarak hazırız. Çok teşekkür ederim. Hepinize bahar eğitim öğretim döneminde başarılı bir eğitim öğretim dönemi geçirmenizi dilerim.